Arkadaşlar bakın Nacar Karavan'dayız. Gayet sükseli, kocaman uzay gemisi gibi bir karavanla karşınızdalar. Hemen modelleri ve fiyatları alalım. Firma hakkında birazcık bilgi isteyelim lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Hasan. Karavanımız 2023 model, 01 karavan. Vergisi ödenmiş. Tam donanımlı, eksik hiçbir şey yok. Fiyat olarak da 4.750.000 TL ve bu şu anda satıldı.
Bu satıldı.
Evet.
Güzel. İç hacmi ne kadar?
İç hacmi 23 metrekare.
Güzel. Diğer arka tarafta iki tane daha modelimiz var. Onlar nedir?
Bu 7 kişilik bir karavan. Yasal olarak 7 kişi seyahat edebiliyorsunuz içinde. 7 kişi de konaklayabiliyorsunuz.
Transit'in çok gelişmiş versiyonu değil mi?
Evet, çift kabin diye geçiyor. Karşıdaki yine tek kabin, otomatik vites Ford 2021 model. Onun fiyatı 3.400.000 TL. Bunun fiyatı 3.750.000 TL.
Hı hı. Güzel. Yeriniz neredeydi onu soralım.
Yerimiz İstanbul Sancaktepe'de.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Fuara renk katmışsınız. Şöyle hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada dev bir hacim var. Burada mutfak var. Geldiğinizde inceleyebilirsiniz. Bu satılmış bir ürün. Oo, hakikaten de ev ortamı gerçekten arkadaşlar. Bakın yatak var, şey var. Şöyle göstereyim. Televizyon var. Buranın en güzel yanı bence tavan yüksekliği. Kendini evdeymiş gibi hissediyorsun gerçekten. Ve burada da kocaman bir yatak var. Daha ne olsun? Burada dolaplar var. Zaten biliyorsunuz bir tarafında kıyafet, bir tarafında tuvalet, banyo var. Ve sıradaki abimiz bekliyor burada. Eliyle telefonla gezdiriyor. Bakın şöyle göstereyim. Abimiz kapatmadan hemen şöyle bakalım. Oo, burası bakın seyahat etmek için bir alan. Şimdi arkaya geçiyoruz. Evet, sıra bize geldi. Hemen geliyoruz. Burada kocaman yatak. Yatağı arka tarafa koymuşlar hacimden tasarruf etmek için. Oo, efsane. Güzelmiş bu. Bakın lavabo mavo. Burası zaten buzdolabı biliyorsunuz. Oturma kısmı. Şurada bir yatak var. Kafanızı vurar mısınız bilmiyorum ama gerçekten manzarası süper. Ve buradan da içeriye giriyorsunuz arkadaşlar bakın. Oturma kısmı böyle. Diğer karavansa şu şekilde ben hemen iniyorum. Gayet merak ediyor herkes karavanları arkadaşlar. Bu yeni gelen modeller çok hoşuma gitti. Bir de bunun bir boy küçüğü var. Hemen gösterelim şimdi sizlere ablamız indikten sonra. Hop giriyoruz içeriye. Bu da gayet güzel. En güzel yanı burada bence bu karavanların bana sorarsanız tavan yüksekliği. Kendinizi evdeymiş gibi hissediyorsunuz. Yani resmen öbür günü böyle mezar kutusuna girmiş gibi, tabuta girmiş gibi hissediyorum. Bunda şöyle bir şey yok. Yükseklik fobisi olanlar tabii fiyat da ona göre. Normal karavanın iki katı fiyatı. Yatak matak şahane.